Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ekim ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içeriği uzun zamandır çekemiyordum. O yüzden Ekim ayına iş, para, kariyerle başladık. Dilerim siz sevgili yaylar da gönlünüzden ne geçiyorsa onu duyarsınız. Duymak istedikleriniz çıkar bu fincanda efendim. Ama fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekmek istiyorum sizler için. Şöyle kartlarımı sizler adına karıştırıyorum. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Benim de yükselen <laughs> burcum biliyorsunuz ki yay. Benim için de önemli, o yüzden gelecek olan mesaj. Hemen içimden gelen kartı yaylar için çektim. Fincanın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra inşallah sizler için, kendim için okuyup yorumlayacağım efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa Ekim ayına özel iş, para, kariyer niyetiyle kapattım fincanımızı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili burçtaşlarım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunun altına özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. İşle ilgili, aşkla ilgili, hangi konuyla ilgili bakım yaptırmak isterseniz WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi fincana gelecek olursam, İş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Bakın burada bir erkek büstü çıkmış. Yani hani böyle heykeller olur ya, büstler, işte Atatürk büstü gibi. Burada bir erkek büstü var. Bu bana şunu hissettiriyor. O büstün üzerinde de bir haber var. Yani erkek birinden alacağınız olumlu, pozitif bir haber. Bakın bu kariyerinizle ilgili olabilir. Yani örneğin işvereniniz, patronunuz erkektir. Oradan, ondan bir terfi haberi, bir zam haberi ya da biriyle böyle bir ortak iş yapmayı düşünüyorsunuzdur. Böyle bir erkekten gelecek olan bir ortaklık teklifi. Ya da ortak bir iş yapalım ya da ortak bir araba alalım, ortak bir ev alalım gibi böyle bir erkekten hayatınızda var olan, yani bir arkadaşınız da olabilir bu, akrabanız da olabilir. Dediğim gibi patronunuz vesaire böyle bir kişi de olabilir. Gelen iyi, pozitif bir haberiniz olacak Allah'ın izniyle Ekim ayında sevgili yaylar. Bu çok güzel çıkmış. Ayrıca Bir sürü proje var kafanızda ama bir sürü. <laughs> Yani belki de böyle artık hani yazın bitmesi ve sonbaharın gelmesiyle birlikte kendinizi böyle şu tarih gelmeden şu işimi halledeceğim, şu problemimi çözeceğim. İşte bu illaki işle ilgili olmak zorunda değil. Yani örneğin ev hanımısınızdır. İşte domates yapacağım. <laughs> Şu kadar kavanoz domates hazırlayacağım. Bakın bu da olabilir. Yani çok böyle kafanızda program var, yapmak istedikleriniz var. Bunlarla ilgili artık harekete geçme zamanı diyor size Ekim ayı. Yani çok beğendim. Bu projelerin, bu isteklerin, bu yapmak istediklerinizin önü de çok açık. Başarabileceğiniz şeyler. O yüzden çok çok daha sevdim. Yükselen burcumda yay olduğu için elbette ki ekstra bir sevindim. Önü açık ve olası mümkün şeyler bunlar sevgili yaylar. Hadi hayırlısı olsun diyorum. Fakat içten içe negatif olduğunuz ya da negatif hissettiğiniz bazı durumlar da var. Yani bakın bu biraz böyle ruhsal bir durum olabilir, inişler çıkışlar olabilir, dönem dönem herkesin yaşadığı kaygısal durumlar olabilir. Yani böyle içten içe negatif baktığınız bazı durumlar da var. Bu durum sizi biraz yoruyor. Daha pozitif bakmaya ya da örneğin bir kaygı mı taşıyorsunuz bir konuyla ilgili ya da bir olayla ilgili ya da bir insanla ilgili. Yani biraz daha böyle kendinizi rahatlatmanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta her şey olacağına varıyor zaten. Hani böyle negatif baktığımızda çünkü negatifi zaten yaşıyoruz. O yüzden daha böyle pozitif olmaya aslında fincan bizi davet ediyor. Ben de sizi bu konuda uyarmış olayım. Yani daha pozitifinden bakmak, pozitif düşünmeye çalışmak bu süreçte önemli olacak sizin için. Bilginiz olsun efendim diyorum ve tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunda elbette ki hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda %100 nokta atışı yapamayacağımı hep söylüyorum. Bu sebeple <coughs> çok özür dilerim. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını ve hatta ay burçlarını da lütfen izleyip dinlesinler diye hep hatırlatıyorum. Siz de en azından yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Güneş burcunuzla birlikte sevgili yaylar. Ben bu hatırlatmayı yaparken tabak aktı. Maalesef daha fazla akmayacak. Maalesef diyorum çünkü bakın o biraz önce bahsettiğim negatiflik burada biraz daha bariz. Çünkü çok nasıl anlatayım bunu, yani bir ağırlık var üzerinizde. Böyle kem göz var, evet nazar var ama böyle ekstra bir ağırlık da var gibi. Sanki böyle bir silkelenmeniz lazım gibi. Sanki böyle bir Bir özgüven kaybı da demek istemiyorum ama hani böyle bir ne sendromu diyorlar ona, böyle bıkkınlık sendromu, <laughs> tükenmişlik sendromu, evet, sanki o haldesiniz gibi. Bundan bir sıyrılmanız gerekiyor. Çünkü iç dünyanız hakikaten biraz alacalı bulacalı, biraz allak bullak, biraz gelgitli. Ama dediğim gibi bunda hani bir nazar enerjisi de var, bir kem göz enerjisi de var ama biraz da böyle belki yaşadıklarınız, belki yakın geçmişte ya da geçmişte yaşadıklarınız sanki biraz böyle su yüzüne çıkıyor ve sizi kaygılı, stresli, gelgitli bir insan haline dönüştürüyor gibi. Bu konuda kendinizin farkına varın. Yaylar biliyorsunuz ki her zaman full neşedir, her zaman harekettir, her zaman böyle hani bir ortamda yay varsa oranın neşesidir. O yüzden lütfen şöyle bir silkelenin sevgili burçtaşlarım. Ama genel anlamda hakikaten bir şeyler yoluna giriyor. Bir kere kocaman bir kısmetiniz var. Yani işsizseniz, bir iş problemi yaşıyorsanız hayırlı bir iş kapısı açılabilir önünüzde. Ya da örneğin evlisinizdir, eşinizin iş sıkıntısı vardır. Yine hayırlı bir iş bulacak olabilir. Yani hane üzerinde kocaman bir kısmet de var. Belki beklediğiniz bir miras, nafaka, tazminat, böyle bir durumunuz var. Bu hanenize girecek olabilir. Bu dava ise dava sonuçlanacak olabilir. Mirasta hakkınız size teslim edilecek olabilir. Yani böyle bir kısmetli bir durum ve kısmetli bir süreçte var sevgili yaylar. Tadını çıkartmaya çalışın diyorum. Hakikaten tadını çıkartmaya çalışın. Şeytanlaşmış biri var. Bakın gerçekten özellikle iş hayatının içinde olanlar beni şu anda ekstra iyi dinlesinler. Çünkü çok kişiselde de karşılaştığımız bir şey. İş hayatının içinde birbirine ayağını kaydırmak isteyen, birbirine böyle çelme takmak isteyen insanlar. Yani böyle iş yerinizde, iş ortamınızda, özellikle dediğim gibi iş hayatının içinde olanlar beni şu anda dinlesin. Size karşı hakikaten böyle artık böyle şeytanlaşmış, yani bu böyle kıskançlık da değil. Bu böyle artık bunu bir aşmış, daha bir üst seviyeye çıkmış. Böyle birisi var. Zarar verebiliyor mu size? Veremiyor ama vermek için elinden geleni yapıyor. Siz eminim onun kim olduğunu bilip tahmin ediyorsunuzdur. O kişiye karşı da önleminizi ekstra alın diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insana ulaşabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında bir de melek mesajı çekmiştim siz sevgili yaylar için. Şimdi kartınızı açacağım. Ben de çok merak ediyorum yükselen burcum yay. Fakat açmadan önce kendim için, şu tükenen nefesim için bir ricada bulunmak istiyorum. Aramızdaki alma verme dengesi için bu çok önemli sevgili yaylar. Videomu beğendiyseniz realde de beğenmenizi rica ediyorum.
Ve benim en büyük motivasyonumun, bu videoların devamını hazırlarken en büyük motivasyonumun sizlerin beğenileri ve yorumları olduğunun tekrar altını çiziyorum. O sebeple bu videoların devamını istiyorsanız ben de sizlerden beğeni ve yorum istiyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Bu esnada melek mesajımızı açtım. Güzellik diyor bize melekler. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Ne demek istiyor bize burada melekler? Bakın işte şu birbirini tutan enerjilere bayılıyorum. Ne dedik? Kaygı var, stres var, problemli bir süreç belli ki sizin için. Bunu bir güzelleştirin diyor etrafınızı. Yani belki biraz rahatlayın. Belki ezan da başladı bu arada, tam zamanda başladı. Belki size iyi gelmeyen insanlar var, onlardan arının. Size iyi gelmeyen eşyalar var, onlardan arının. Yani kendinizi güzel hissedin. Güzel, güzel derken fiziksel güzellikten burada bahsetmiyor melekler aslında. İyi hissettiğiniz yerde olun. Sonrası zaten kendiliğinden gelecek diyor. Bence alınması gereken mesaj alınmıştır diye düşünüyorum. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı, sıhhatli bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.